Merhaba. Bugün ikinci çakramızın dengeli çalışması için bir meditasyon yapacağız. Omurganız dik olacak şekilde oturmanız mümkünse öyle oturun. Değilse rahat bir pozisyonda yatarak da yapabilirsiniz. Gözlerimizi kapatıyoruz. Sakin, derin nefesler alıyoruz. Kendimizi tamamen rahat bırakıyoruz. Her nefes alışverişimizde bedenimiz daha da rahatlıyor. Ayaklarımız tamamen rahat. Dizlerimiz, bacaklarımız iyice gevşiyor. Kalça ve sırt kaslarımızı tamamen rahat bırakıyoruz. Kollarımız, boynumuz her nefes alışverişimizde biraz daha gevşiyor. Yüz kaslarımız, alnımız rahatlıyor. Çok sakiniz ve tamamen dinginiz. Derin nefesler almaya ve rahatlamaya devam ediyoruz. Saçlı derimiz gevşiyor. Kollarımızı, ellerimizi tamamen rahat bıraktık. Sakin nefesler alıyoruz. Derinleşiyoruz. Nefesimize odaklanıyoruz. Tüm dikkatimizi nefesimize veriyoruz. Nefes alırken rahatlığı ve huzuru içimize çekiyoruz. Ve nefes verirken tüm gerginliğimizi bırakıyoruz. Rahatlamak için kendimize izin veriyoruz. Her nefes alışverişimizde biraz daha rahatlıyor ve derinleşiyoruz.
Şimdi nefes alırken başımızın üzerindeki tepe çakramızdan turuncu bir ışığın bedenimize girdiğini hayal ediyoruz. Bu turuncu ışık tüm omurgamız boyunca ilerliyor ve karnımızın altındaki ikinci çakramızdan biz nefes verirken dışarı çıkıyor. Nefesimizle ışığı rahatça içimize çekiyor ve nefesimizi verirken ışığı ikinci çakramızdan dışarı çıkarıyoruz. Bu şifalı ışık çakramızdaki tüm blokajları temizliyor. Işık bedenimize dolarken kendimizi suçlu hissetmiş olduğumuz tüm sahneler birer birer gözümüzün önüne geliyor. Ve her nefesimizle hissetmiş olduğumuz suçluluk duygularını serbest bırakıyoruz. Huzur dışında tüm duygular bizi illüzyonda tutar. O an tam da öyle olması gerekiyordu. Bu yüzden suçlu hissetmemiz gerekmiyor. Her zaman olması gereken olur. Ne bir eksik, ne bir fazla. Bu bilinçle hissetmiş olduğumuz tüm suçluluk duygularını rahatça bırakabiliriz. Şimdi her nefesimizle geçmişten kalan ve hala üzerimizde taşımakta olduğumuz tüm suçluluk duygularını serbest bırakıyoruz. Biz nefes alıp verdikçe turuncu ışık çakramızda daha parlak hale geliyor. Işığın sıcaklığını hissediyoruz. Bu sıcaklık çakramızdan tüm bedenimize yayılıyor. Bu turuncu ışıkla gelen enerjinin bizi şifalandırdığını hissediyoruz.
Bu ışık bize coşku veriyor. Her nefes alışverişimizde bu turuncu ışık bedenimize tepemizden girip ikinci çakramızdan çıkmaya devam ediyor. Şimdi benden sonra içinizden tekrar edin. Yaşama sevincim her gün daha çok çoğalıyor. Yaşamımı sağlıklı, canlı ve tutkuyla yaşıyorum. Vücudum canlı ve sağlıklı. Kendim olmaktan korkmuyorum. Kendime güveniyorum ve hayallerime ulaşıyorum. Duygularımı sağlıklı şekilde ifade ediyorum. Her dakika gerçekleşen mucizeleri görüyor ve mutlu oluyorum. Cinselliğimi ve duygusallığı tamamen kabul ediyorum ve onları ilahi olarak görüyorum. Cinselliğimi tüm kalbimle yaşıyor ve mutlu oluyorum. Yaratıcılığımın özgürce akmasına izin veriyorum. Şimdi bulunduğumuz yere, bedenimize geri dönüyoruz. Bedenimizi hissediyoruz. Ve hazır olduğumuzda yenilenmiş olarak yavaşça gözlerimizi açıyoruz. Şifa olsun.